Merhaba arkadaşlar. Bugün Friday Night Funkin' oynuyoruz. Ve sadece birinci nasıl yapsak, sadece şunu oynayacağım yani. Şuradan geleceksin abi, çat çat oynayacaksın hepsini. Normal modda gir bir bunu. Çat çat boş ver abi, çat çat. Bir dakika, ben şunu açayım da. Bak, bak. Ben ilk oynadığımdan ben hiç bunu normalde geçemedim. Sadece easy abi. Easy. Bence artık bu çok basit. Ben okey, gir abi, çat çat. Boş ver. Go. Okey. Şimdi biraz zor olmayacak. Ne diyeceğimi unuttum, o yüzden böyle bir şey dedim. Öf.
Ama çok basit mi diyecektim. Yok. Tamam. Basit. Ya da basit değildi orası, tamam. Basit değildi. Coştu Piko. Neredeyse hiçbir tuş şey yapmadım. Neredeyse hiçbir tuş kaçırmadım. Diğer yerde. Az önceki yerde. Okey. Bu da kolaydı. Yani çok da zor değildi aslında. Tamam. Hala normalde kalsın. Ama oynayamadım ya. Tak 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 basıyoruz. Okey. Ama bak bunun sesi çok açık. Aa, oyun kastırdı. Bu kadar şey mi olur ya? Aa, öldüm. Kurtaramadım orada, yanlış tuşlara bastım. Aa, bu artta ne zordur ya. Ben hiç artta oynamadım. Ulan. Tamam ama ölmedim. Ölmedim, hala şeyim, öndeyim. Okey. Oha. Aa. Yuh. Neredeyse oha diyordum ya. Şaka mısın? Oyun şaka herhalde ya. Ana, ana öldük. Kurtaracağım. Basamadım ya ben. O mavi tuşlara basamıyorum. Az önceki yerdeki mavi tuşlara basamıyorum.
Bu bildiğin şarkı yarışması değil de şarkı söylemek mi? Anlamadım ki. Neden söyleyeyim mi? Hani orada beraber söylüyor ya, ondan şey yaptım. Tabii oyunun sesi gelmiyor size. O yüzden yani oyunun size gelmediği için siz duymuyorsunuz. Ama normalde açık sesi bilgisayarın. Yani diğer videomda şarkı söylediğime bakmayın. Şimdi bu biraz şey olabilir. Aa, aklıma bir şey geldi. Bir dakika. Abi bu şimdi güzel işte. Abi bunun arka planı kötü olabilir ama bana şarkısı cidden güzel geliyor. Bir de sözcüklü. Ama çevirmeyeceğim çünkü biraz korkunç bir şarkı. O yüzden sözcüklerini çevirmeyeceğim. Zaten anlamıyorum dediğinden. Çünkü öyle bir kalın sesi var ki oyunda. Siz duymuyorsunuz. Ben anlatıyorum sadece. Çünkü oyunun sesi size gelmiyor. Öyle bir sıkıntımız var. La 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 la. <laughs> Bam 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 bam. Hadi bakalım. Allah. Şimdi fark ettim. Öleceksin. Bu iblis. Bu limon iblisi. Çünkü limon. Kafası limon gibi. Bilmiyorum, cidden öyledir belki. Baksana limona benziyor. <laughs> Ama ben ciddiyim, limona benziyor kafası. O yüzden bunun ismi limon iblisi bundan sonra. Limon taş kafalı iblis. Yavaş be evladım, yavaş yavaş. Basamıyorum ya. Ben özel... Şu an puanım güzel. Abi az önce söyledim birazını.
Bence çok iyi oynamadım burada. Ben burada çok iyi oynayamadım. Kötü oldu. Ne oynadık? Bir dakika. Bunu oynadık. O da sonuncusu. Ben bunu nasıl normalde oynamadım? Bu arada bunu da yanabilirim. Ben öyle bir sıkıntımız var. Bir de uzun. Şarkı uzun. Ama yanmayacağımı düşünüyorum. Aşağı basacağımı yerine sağa bastım. Sola bastım pardon. Bayağı kaçırdım bu arada. Bam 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 bam. Abi ben aşağı bas. Ya ben aşağı basacağım, niye sola basıyorum anlamadım ya. Ha, sonunda bir aşağıya bastık. Abi öldüm. Öldüm. Abi normalde bu kadar zor vermiyordu ki ya. Öldüm, kesinlikle öldüm. Bam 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 bam. Ana yanmadım. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi go. Ben burada çok kaçırıyorum ya. Ha. Okey. Şu an güzel gidiyoruz. Hangisini? Ben. Bu arada siz duymuyorsunuz ama ben duyduğum için şarkıyı söyleyesim geliyor. Yani anladınız zaten, öyle şarkı söyleyemiyorum.
Ben söylüyorum ya şimdi. Bazen canım sıkıldığı için videolarda. En azından söylediğim zaman siz de şarkı duymuş oluyorsunuz. Bak ciddiyim, böyle çalıyorum. Ana 13 dakika olmuş. Tamam, ben yavaştan videoyu bitiriyorum abi. 13 dakikadır oyunu oynuyorum. Ana oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Bugünkü videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.